Değerli izleyenler, kripto para piyasasında volatilite ve hızlı fiyat hareketleri birçok zaman karşımıza çıkan bir durum. Bu özellik ise kripto paraları biraz yüksek riskli ama aynı zamanda daha fazla getirili yatırımlar arasına sokuyor. Tabii ki daha öncesinde de incelediğimiz birçok altcoin oldu ve potansiyeli olan altcoin'leri özellikle sizler için seçerek hem teknik analizlerine göz atarak hem de uzman görüşlerine ve analist görüşlerine yer vererek incelemiştik. Potansiyeli olanlar ve ön satışlar tamamlandığında büyük getiri elde edebileceğimiz birçok projeye göz atmıştık. Biliyorsunuz son incelediğimiz ve listelemelerden sonra da büyük bir ivme yakalayarak yatırımcılarına kar sağlayan Wall Street Memes de bunların en sonuncusuydu diyebiliriz. Tabii potansiyeli olan altcoin'ler yatırımcılar için oldukça cazip bir seçenek haline geliyor. Peki hangi coin'lere yatırım yapmalıyız? Hangi coin'leri seçmek akıllı hamle olabilir bizim adımıza? iki bin yirmi üçün son günlerine yaklaşırken de birçok kripto meraklısı hangi coin'lerin on kat potansiyel getiri sağlayabileceğini merak ediyor. Tabii hiç kimseye böyle bir vaatte bulunmuyoruz. Herhangi bir yatırım tavsiyesine asla girmiyoruz ve her videomuzda bunu özellikle belirtiyoruz. Kendi risklerinizi göz önünde bulundurarak yatırımlarınızı yapın tavsiyesini bu videomuzda da sizlere aktarmak durumundayız. Kripto dünyasında gelecek vadeden birçok projeyi yatırımcılar dört gözle bekliyor ve araştıranlar zaten bu projelere ulaşabiliyor. Hem sosyal medyada hem web üzerinden yapılan çeşitli reklam, pazarlama stratejileriyle bizim de karşımıza çıkan birçok coin oldu. Biz de analiz ettiğimiz, seçtiğimiz üç farklı coin'e hep birlikte bir göz atacağız. İlk coin'imiz az önce de bahsettiğim gibi Wall Street Memes Token. Wall Street Memes ön satışında yirmi beş milyon dolardan fazla bir para topladı ve şimdiye kadar en iyi yapılan ön satışlardan birisi oldu diyebiliriz. Çok yakın bir zaman içerisinde de O K X'te ilk borsa arzını gerçekleştirdi. W S M tokenları artık birinci kademe merkezi borsa O K X'te listeleniyor. Oldukça etkili bir girişin ardından Wall Street Memes'in kamuoyuna etkisi gerçekten çok geniş kapsamlı ve başarılı oldu. Ve bu halde olmasının en büyük etkenlerinden birisi de tabii ki sosyal medyayı, Twitter'ı çok iyi kullanıyor ve çok yüksek bir takipçi kitlesine sahip oluyor olmasıydı. Ama Elon Musk gibi önemli bir insanın ve kripto dünyasının çok yakından takip ettiği bir milyarderin Wall Street Memes ile ilgili attığı bazı tweetler ve Wall Street Memes ile etkileşime geçmesi, bu platformun mimleriyle etkileşime geçmesi bu coin'in çevrim içi popülerliğini oldukça etkiledi. Topluluğun katılımı ve etkisinin büyüklüğü W S M'in üst düzey borsalarda listelenmesinden oldukça rahatça anlaşılabilir. Wall Street Memes lansman kutlamasında bir airdrop da planladı. Token sahipleri projeyi Farklı sosyal medya kanallarından takip ederek ya da Wall Street Memes Discord'a katılarak elli bin dolarlık ödülden faydalanabiliyor. Coinbase verilerine göre Wall Street Memes fiyatı son yedi gün içinde on ila on iki arasında düşüş yaşadı. Fiyat son yirmi dört saat içinde de yüzde üç buçuk yükseldi. Güncel fiyat W S M token başına şu videonun çekildiği sıralarda sıfır nokta sıfır üç yüz otuz üç dolar. Wall Street Memes için ödenen en yüksek fiyat sıfır nokta sıfır yedi yüz altmış dokuz dolardı ve bu otuz Eylül'de gerçekleşti. Proje aynı zamanda token sahiplerinin staking havuzu aracılığıyla pasif bir gelir elde etmelerine olanak tanıyor. İkinci öne çıkan altcoin'imiz ise Bitcoin Minetrix. Geçtiğimiz hafta Bitcoin Minetrix ile ilgili analiz ve inceleme videoları sizler için hazırlamıştık ve oldukça etkili bir ön satış sürecini tamamlamak üzere Bitcoin Minetrix, bulut madenciliğini öne çıkartan ve birçok kullanıcı için bilgili, tecrübeli olsun olmasın madencilik yani mining fırsatı sunan ve çok düşük bütçelerle mining yapmanıza olanak sağlayan bir projeydi Bitcoin Minetrix. Stake to Mine projesi aslında geleneksel madenciliğin dışına çıkan ve geleneksel madenciliğin dezavantajlarını ortadan kaldırarak yeni nesil, daha yenilikçi ve daha minimal bütçelerle girilebilecek bir proje karşımıza çıkıyor. Ekosistemiyle bulut madenciliğini tokenlaştırıyor Bitcoin Minetrix. Token sahipleri yerel kripto para birimi olan B T C M T X'i ellerinde tutarak varlıklarını stake edebiliyor ve pasif gelir elde edebiliyorlar. Bitcoin Minetrix bulut madenciliği şirketlerinin ekipmanlarından yararlanıyor. Bireysel madenciler için aslında biraz da tasarruf sağlamayı amaçlıyor. Tokenlar ekosistemin içerisine yatırıldıkça Bitcoin Minetrix yatırımcılara bulut madenciliğinin kredilerini sunuyor, mining kredileri sunuyor ve Bitcoin Minetrix bulut madenciliği gücü karşılığında ekosistemde yakılabilen, takas edilemeyen E R C yirmi token'ı olarak karşımıza çıkıyor. Krediler yakıldığında madencilik gelirinin belirli bir yüzdesini toplayabiliyorsunuz ve tahsis edilmiş bir bulut madenciliği süresi alınabiliyor. Bitcoin Minetrix topluluğunu MineDrop etkinliği ile toplamda otuz bin dolar değerinde B T C M T X token'la ödüllendirmeyi hedefliyor. Peki bu ödülleri nasıl kazanıyoruz? Her biri üç bin dolar değerindeki on ödülden birini kazanmak için yatırımcılar platform tarafından hazırlanan Gleam yarışmasına katılıyor ve ödülleri kazanmak için önemli bir adım atıyor. Bitcoin Minetrix token şu anda sıfır nokta sıfır on bir dolar gibi uygun bir fiyattan sunuluyor. Bir sonraki ön satış aşamasında da bu fiyatın artacağı söyleniyor. Ve son olarak Meme Kombat Token'a geçiyoruz. Erken yatırımcılara otomatik staking erişimi veren bir meme coin projesi. Meme Kombat, listemizdeki son incelediğimiz coin olan Meme Kombat, blok zinciri meme coin projesi.
Yapay zeka ve staking'den kazanma şansı sağlıyor ve bu mekanizmayı yaratıyor. Merkeziyetsiz oyunlarla birleştirilerek ekosistem için gerçek bir faydaya sahip meme token sunuyor. Eğer oyunlara biraz ilginiz varsa, bahislere biraz ilginiz varsa Meme Kombat'ı mutlaka incelemek gerekiyor. Çünkü oyun ve bahis meraklılarını hedeflemiş bir proje olarak karşımıza çıktı Meme Kombat. Aktif bahis yapılıyor, pasif yatırım yapılıyor, tüm kullanıcılar için ödüller sunuluyor. Meme Kombat'ın platformu sonuca dayalı bahisleri, kripto stake etmeyi ve Web üç tabanlı meme oyunlarını kolaylaştırıyor. Son kripto trendlerini takip ediyorlar ve meme kültürünü stake ve bahis oyunları ile birleştiriyorlar. Gerçekten bu anlamda yenilikçi bir proje olduğunu söyleyebiliriz Meme Kombat'ın. Bildiğimiz geleneksel staking'in aksine farklı bir tutum sergiliyor Meme Kombat. Stake edilmiş M K coinlerinin aktif kullanımını kolaylaştırarak onları bahislere uygun bir formata sokuyor. Böylece stake ederek gelir elde etmenin yanı sıra kullanıcılar Meme Kombat Savaş Arenası'nda on bir meme karakteri arasındaki savaşların sonuçlarına M K tokenlarıyla bahis yapma fırsatına sahip oluyor. Örneğin P P iki seçtiğinizde P P ikinin savaşı kazandığı durumda kazanan da siz oluyorsunuz ve ödülün sahibi olabiliyorsunuz. M K tokenlarının yüzde ellisi ön satışa sunulacak ve platformun lansmanının önünü açacak bu yüzde ellilik dilim sıfır nokta bin altı yüz altmış yedi dolarlık fiyatla satılıyor. Meme Kombat Token et B N B ya da U S D T kullanarak satın alabiliyorsunuz. iki bin yirmi üçün son günlerine girdiğimiz bu dönemde potansiyeli güçlü ve gerçekten büyük ilgi çeken üç coin'i, üç altcoin'i sizler için inceledik. Wall Street Memes zaten ön satış sürecini tamamlayarak listelerde yer aldı ve gerçekten önceki incelemelerimizde bizi yanıltmadığını gösterdi. Diğer iki projede Bitcoin Minetrix ve Meme Kombat Token'da yatırım yapmak isteyenlerin beğenisine sunuluyor ve avantajlı bir satış fiyatıyla kendilerine yeni yatırımcılar bekleyen iki yeni önemli proje olarak karşımıza çıkıyor. Bu projeleri siz de incelemek ve kendi riskleriniz dahilinde, kendi risklerinizi göz önünde bulundurarak yatırımlar yapmak istiyorsanız kendi güvenliğiniz için Google'da karşınıza çıkan gelişigüzel linklere değil, projelerin resmi web sitelerine girmeniz gerekiyor. Resmi web sitelere de doğru yoldan ulaşmanız için açıklama kısmında sizler için bırakmış olduğumuz linklere tıklayabilir ve projelere göz atabilirsiniz. Şimdiden hepinize bol kazançlı günler diliyoruz. Hoşça kalın.